Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda aslında bir araç incelemesi yapmayacağız. Bu videomuzda bize e, yedek araç olarak verilen Picanto hakkında izlenimlerimi size sunacağım. Çünkü bu araç bizde bir haftadır duruyor ve bu aracın beni şaşırtan bazı özellikleri olmadı değil. Hani bazı özellikleri şaşırttı, bazı özellikleri şaşırtmadı. Hani bu araç arkadaşlar bir sıfır bir araç. bir sıfır bir araç için gerçekten hani performans olarak beni şaşırttığını söyleyebilirim. Kalkışlarda vesaire gerçekten güzel kalkıyor. Bir üç silindir sesi var. Çok keyifli. Hani şöyle bir manuele atıp şöyle bir size sesini duyurabilmek istiyorum. Geliyor mu bilmiyorum. Kendi atıyor bir süreden sonra. Bu aracı manuelde kullanmanın keyfini çok güzel yaşadım. Ee, araç tahmin ettiğimden çok daha iyi hızlanıyor. Hani yüz yirmileri yüz kırkları gördüm. Ve çok hani gaza asılarak gittiğim şeyler değil, lineer bir şekilde hızlanıyordum. Bu araç için hız anlamında söyleyebileceklerim bu kadar. Şu anda aracı teslim edeceğim. Ee, yaklaşık kırk beş dakika var. Teslim etmeden önce bir yıkamaya karar verdim. Çünkü sonuçta bize te- temiz teslim ettiler. Biz de temiz teslim edelim. İçinde otuz kilometre benzin vardı. Ama şu anda seksen dört kilometre menzil gösteriyor. Bu arada arkadaşlar aracın benzin deposu birazcık küçük. dört yüz lira miktara aracı yarım depo şekilde doldurabiliyorsunuz. Yani dört yüz beş yüz civarı bir paraya doluyordu yarım depo. Ben, e, ilk aldığımız zaman şuradan bir yıkayalım aracımızı. Makinelerin çoğu çalışmıyor hava soğuk olduğu için. Şurada yıkayacağım. Hava üç derece, o yüzden bir sıkıntı yok. Gidelim bir. Evet, sanırım jetonla çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu araç için bir sıfır yüz testi yapacağım. Aklınızda soru kalmasın. Bir otomatikte bir de manuelde yapacağım. Bu araçta P yok arkadaşlar. Bu araç beş ileri tek kavrama. Ee, ilk nesil hani böyle aşırı hani öne doğru yığan bir otomatik. Ee, olabildiğince masraftan kaçınarak kullanılmış benim düşüncem. Olabildiğince masraftan kaçmak için bu tercih edilmiş ki bence mantıklı, çok da şey yapmaya gerek yok. Şimdi aracın birazcık gazına basacağım. Çünkü kurutma imkanım olmadı. Ee, ben aracı kendi aracımda olan eşyalarımı hatırladığımdan dolayı, hani sürekli orada durduğundan dolayı elimde eşya yok. Araçta kira, arabada da hiçbir eşya yok böyle silmek için vesaire. Ondan dolayı birazcık gazına basıp bu aracı kurutmaya karar verdim. Ee, biraz e, eski kafalı bir taktik olacak sanırım ama Bir sıfır yüz alalım. Ardından da size aracın özelliklerinden bahsedeyim. Araçla ilgili yaşadığım deneyimlerden bahsedeyim. Şu anda ayağım frende. Gaza kökleyeceğim. Bir dakika, şuradan şu Mercedes bir çıksın. Biraz uzaklaşsın. Başlayacağım. Burada da arkadaşlar radar araçları duruyor normalde. Biraz garip oldu. Çamura da girmek istemiyorum. Aracı tekrar kirletmek istemiyorum. Nerede bir yerde de çamur var. Hem solum hem önüm boş olduğu zaman çıkacağım. Bastım. Şu an ayağım dipte, araç otomatikte. Gördüğünüz gibi öne acayip yığıyor. seksen oldu. Dörtlerimizi kapatalım. Kapatamadım. Şu an yüz on. yüz yirmi oldu. Araç şu an üçüncü viteste. Vites atmıyor. Ayağım gazdan biraz çektikten sonra attı. Şu anda da komple beşe geçirdi. Şu an gayet rahat beşinci viteste yüz onla gidiyorum. üç bin devirdeyiz. Gidişi gayet iyi. Bir de manuelle sıfır yüz almak istiyorum. Onu da çevre yolunda yapacağım. Başka bir imkanım yok şu anda. Arkadaşlar araç dediğim gibi hani bir sıfır olmasına rağmen sizi şaşırtan hızlanma verilerine sahip olabiliyor. Aracın tek sıkıntısı ne? Şanzımanı. Umarım e, ben sıfır yüzü çekerken de fark etmişsinizdir. Bir öne yığımı oluyor yani. Çok enteresan bir şekilde. Aşırı hani şanzıman düşünülmemiş. Sollarken birazcık size sıkıntı çıkarabiliyor. Dördüncü vitese çekti kendi. Gaza biraz bastım. Şu anda kendi beşinci vitese attı. Yani sollama konusunda da biraz geç tepki veriyor. Hani arkadaşlar bu araç üç silindirli atmosferik bir araç. Şehir içi için üretilmiş. Manevra kabiliyetini de göstereceğim şimdi siteye geçince. Sitenin içinde otoparkta göstermek istiyorum ki siz de benim ne demek istediğimi anlayın. Ee, bu araç arkadaşlar bir sıfır altmış yedi beygir bir araç. Bence sıfır yüz hızlanması da fena değildi. Hani normal bir arabaya göre çok uzun sürdü, farkındayım. Hani ben e, bir üç T C Megane'la o gördüğünüz yandaki ilk başladığım yolda e, sıfır yüz kaydetmiş bir insanım. E, tabii ki ona göre kıyaslamak olmaz. Ama yani sıfır yüzü arkadaşlar yavaş normal olarak. Bu araç şehir içi için üretilmiş bir araç. Bunu da tekrarlamak çok fazla istemiyorum da araç hakkında diyebileceğim çok bir şey yok. Hani sizin bir multimedyanız var. Bunda kablosuz CarPlay var. Ee, onun dışında hani hız göstergeniz, yol bilgisayarınız gayet güzel. Hani onu diyebilirim. Aracın deposu çok makul fiyatlara fullenebiliyor. Hani e, sürekli dizel arabaya binen bir insanım ben. Bir Astra'mız, bir Clio, bir de e, bir altı Hitler bir Bora var. Hani kullandığım şu anda aktif. Kullanabileceğim daha doğrusu. Ee, bir altı Hitler Bora'ya göre değerlendirecek olursam şanzımanını, o da dört ileri otomatikti. Ee, dört ileri otomatiğe göre bu araç çok daha kötü yani. Hani bayağı öne yığıyor. Yani yirmi yaşında bir arabayla bunu kıyaslıyorum. Hani bunun şanzımanı gerçekten kötü arkadaşlar. Bu araçtan bir şanzıman beklentiniz olmasın, özellikle şehir içinde kullanacaksanız. Ve şöyle sağa çekip bir de otomatik manuelde Batıkent girişine kadar bir sıfır yüz almak istiyorum. Arkadaşlar şöyle hızlı aldım. Aracımda manuele attım. Sağdan tırlar geliyor. Onlar gelmeden şöyle bir dipleyelim. ikiye attım. üçe attım. seksen dokuz, doksan, yüz olduk. Arkadaşlar altı bine kadar falan devir çevirebiliyor. Gayet iyi. Manuele attım. Zaten yüze de ulaştık. Dörtlü tuşunu kapatmakta biraz sıkıntı çekiyorum. Arkadaşlar aracın hızlanması beni tatmin etti şahsen. Yani bir sıfır atmosferik bir arabadan bahsediyoruz. Fena da gitmiyor yani. Gayet iyi. Şu anda yüz otuzu görüyorum yani. Şu an araç yüz otuzda yani yol sesi alıyor. Rüzgar sesi çok fazla almaya başladı. Sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum. Ama yani ben yüz kırkla gidiyorum. Savrulma var mı diyeceksiniz. Rüzgar da var biraz. Ama ben amacıma ulaştım. Araba kurudu. Yani benim amacım arabayı kurutmaktı. Şu an yüz yirmi ile şerit değiştiriyorum. Araçta bir savurma var mı? Hala yok. Yani arkadaşlar bu araç size şehir içinde e, ablalarım, teyzelerim veya genç kardeşlerim için okula gidip gelirken e, ve veya çocuklu anneler, çocuklu teyzeler için veya yaşlı ablalar için bir yere gidip gelirken veya pazara, okula çocuğu bırakmaya gidip gelirken kullansın diye üretilmiş bir araç benim gözümde. Ve gayet de amacını amacına hizmet ediyor. E, çünkü bu aracın yakıt tüketimi dört beş litre civarında gezebiliyorsunuz. E, şu anda ben gaza bastığım için muhtemelen yedi sekiz litrelere çıkmıştır. Çok sağlam bastığınız zaman da yakıyor. beş nokta iki görünüyor. Şöyle göstereyim. Umarım okuyabiliyorsunuzdur. Telefon geniş açıda şu anda. Şöyle biraz yakınlaştıracağım.
Uzaklaştırdım tekrar. Arkamdan bir tane kedi geliyor. Yani bu araç arkadaşlar bence bu araç şeyi yiyebilir. bir dört Fire Egea'yı yiyebilir. Yani şu an o görüşteyim. bir sıfır atmosferik ama hafif bir araç. Bugün sınav var sanırım. Ehliyet sınavı. Burası da şey girişleri. Batıkent girişinde ehliyet sınavları oluyor arkadaşlar. Çevre yolu girişinde. on sekizinize girer girmez ehliyetinizi alın. Bunu kaç tane genç kardeşimiz diyor bilmiyorum. Pek genç arkadaşlarıma hitap eden bir araç değil bence. Yani en azından benim için değil. Çünkü ben gerçekten arabanın gazına basarak kullanmaya alışkın olduğum için. Yani bir altı C D T I Astra yüz otuz altı beygir kullandıktan sonra, hani dizel bir araba kullandıktan sonra, bu arada Dacia Spring getirmişler sınava. O da dikkatimi çekti. Dacia Spring'ler de şu ara çok, e, tutuyor. Elektrikli, hani gerçekten biraz içinde plastik aksamı fazla, pek donanımı yok ama gerçekten hani şehir içinde uzun menziller kat edebileceğiniz bir araç o da. Umarım bir gün testini çekmek bize de kısmet olur. Pek bir hamlem olmadı o yönde ama. Arkadaşlar kapanışı da yapıp videoyu bitireceğim sitenin önünde. Bir de size manevra kabiliyetini gösterecektim. Onu da göstereyim. Videoyu bit- Arkadaşlar yaptığım gazlamalar, gördüğümüz hızlar, dip gaz sıfır yüzüm dahil araç beş nokta dokuz litre yakmış. Yani bu aracın gerçekten az yaktığına diyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok çok az yakıyor bu araç. Onu da söylemeliyim. Arkadaşlar ben burayı dün denedim. Araç gerçekten hani kolay kolay bir aracın dönebileceği yer değil. Şurada bir yer var, özellikle orayı göstereceğim. Sitenin içinde sizi bir tura çıkarmış gibi oldum ama yani şuranın şöyle dönüş açısını göstermek istiyorum size. Şöyle göstereyim. Şöyle gerçekten dar bir dönüş. Şu an hiç genişten almadım. Normal hani bir araba nasıl dönerse o şekilde dönüyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadan dönüyor. Bir de şurada dar bir alan var. Burada da size dönüş çapını göstermek istiyorum. Böyle burada iyice genişten alacağım. Bakalım ne kadar dönebiliyor. Burayı denemedim. Şimdi bir dönelim. Normal bir araba nasıl dönerse burada o kadar döndü ama binanın içinde, yani otoparkın içinde özellikle bir yer var. Orayı size göstermek istiyorum. Hani oradan ben hiç tekte dönen bir araba görmedim. Gerçekten dar bir yer hani. Orayı da göstereceğim size. Bu aracın normal bir araca göre de ne kadar küçüklüğünü otoparkta göstereceğim size. Arkadaşlar bu araç, son kez artık bütün fikirlerimi söylüyorum. Bu araç tamamen şehir içi için üretilmiş bir araç. Sizi uzun yolda bu araç çok yorar. Hani gerçekten yorar. beş ileri bir araç ve gerçekten uzun yolda yakar arkadaşlar. Şehir içinde daha az yakacağını düşünüyorum. Bu arada far sensörümüz var. Hani bu gerçekten güzel bir özellik. Ve A hatchback diyebileceğim bir araba bu. Hani Yaris, işte ee, Twingo.
Eskinin Twingo'sunu diye örnek gösterebilirim. Ee, başka hangi araç bu statüye dahil olur bilmiyorum da Clio dahil olmaz kesinlikle, zaten Twingo'yu söyledik. Yukarı çıkacağım şuradaki yerden. Şu an olabildiğince genişe girdim. Burayı tekte kurtardık. Burayı da tekte kurtarıyoruz. Ee, arkadaşlar biz Astra ile ufak bir sürtüşme yaşadık. Ondan dolayı da bize yedek araç olarak bu aracı verdiler. Bu aracı uygun görmüşler Astra'ya denk olarak. Nasıl oldu bilmiyorum. Ee, buradan sigorta şirketine sallamayacağım. Çünkü gerçekten ucuza yaptırdık sigortayı. Hani ben sigorta olsun diye, zorunlu olduğu için sigorta yaptırdım. Benim aklımdaki hani eğer aracı beğenmezsem kiralarım diye düşünüyordum ama öyle bir şeyle girmeye gereksiniminde bulunmadım. Bu arada arkadaşlar aracın geri manevra kabiliyeti düz manevra kabiliyetine göre biraz kötü. Buraya iki hamlede giriyorum geri geri girerken. Sağımda solumda araba varken. Biraz veya benim sürüş kabiliyetim bu kadarına izin veriyor şu anda. Araca pek alışmadığım için de olabilir. Geri görüş kameramız da var arkadaşlar, onu da göstereyim. Gayet de güzel çalışıyor bu arada. Kırmızısı falan tam denk geliyor. Hani indiğiniz baktığınız zaman ha, hakikaten yani kırmızıdan biraz daha ileri gidersem değermişim diyebiliyorsunuz. Arkadaşlar araç hakkında diyeceklerim bu kadar. Aracın kilitlerin kilidini açtığınız zaman bu arada far sensörü direkt devreye giriyor. Şöyle anahtarını da göstereyim size. Far sensörü direkt devreye giriyor. İki defa bastığınızda da far sensörünü kapatıyor ve aracın kilidini açık tutuyor. Kilide de aynı bastığınız şekilde, kilide de bastığınız şekilde aynı oluyor araç açıkken. Arkadaşlar bu araç hakkında görüşlerim bu şekildeydi. Bir de kaputunu açıp göstermeyi isterim ama kaputun içinde görmek isteyeceğiniz bir şey yok. Gerçekten fındık kadar bir şey var yani. Hani bir litrelik su şişesi kadar bir motor bu. Yine de göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde M P I yazan gerçekten küçük bir motorumuz var. Arkadaşlar aracın motoru yani hala yüzüme sıcaklık vuruyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten çoğu şey açıkta yani. Şurada motor soğutma suyumuz var. Radyatör suyumuz yani. Arkadaşlar kaputumuz da şöyle açılıyor, şu şekilde göstereyim. doksan derece diyebileceğim bir şekilde açılıyor yani bayağı açılıyor. Şuraya sabitlemişler. Buradan çıkarıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Arkadaşlar araç hakkında diyeceklerim bu kadar. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere.